Sandık sonuçları bize ülkemiz genelinde mahalli idarelerde irtifa kaybı yaşadığımızı gösteriyor. 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde de Türk milleti yine sandığı vesile kılarak mesajlarını siyasetçilere ulaştırmıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle konuştu. İttifak ortağı Bahçeli, tepkisellik dozu bir hayli fazla dedi. Gerçek şu ki yanlış politikalar sandığa yansıdı. Seçim derdine düşen halk oylarıyla tepki gösterdi. Ekonomist Mahfi Eğilmez de analiz etti, sonuçları yorumladı.
Enflasyon bizleri yok etmiş artık. Bizim yapacağımız bir şey kalmadı garibanlar olarak.
Yüksek enflasyon ve pahalılık halkı bezdirdi.
Biliyorsunuz kaçakçılar burada.
Vatandaş sığınmacılara verilen imtiyazlara karşı çıktı. Tek kişilik yönetim birçok seçmeni rahatsız etti. Yolsuzluk iddiaları ve israf AK Parti'ye tepki oluşturdu. Atatürk ve laiklik karşıtlığı halkta rahatsızlık yarattı. Hukukun giderek askıya alan uygulamaları güveni zedeledi.
Şimdi Türkiye'nin gücüne güç katma zamanı.
CHP'nin etkili seçim kampanyası ve doğru adaylar katkı sağladı.
Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez.
AK Parti'nin tehditvari seçim söylemleri desteği azalttı.
Yoksuluna, işsizine, çalışanına, güvencesizine, kimsesizine dokunabilirsen işte Tayyip Erdoğan'ın dokunamadığı, onun kesip ittirdiği, kalktığı tarafta senin değdiğin yerde emin ol iktidar var, halkın iktidarı var.